Rüyada yıkık ev görmek, rüyayı gören kişinin gama, kedere ve yasa düşmesi anlamına gelir. Rüyada yıkık ev görmek hayra delalet olarak yorumlanmıyor. Rüyayı gören kişinin hane içinde bazı sorunlar yaşayacağına ve bu sorunların kısa sürede çözümlenmeyeceğine delalet eder. Rüyada yıkılmış ev görmek. Rüyada yıkılmış ev görmek, rüyayı gören kişinin rüyada gördüğü yıkılmış olan ev kendisine ait ise, kendi hanesinde yaşanacak olan problemlere delalet edip, bu sorunların çözülme ulaşamayacağına delalet eder. Başkasının evinin yıkık olması ve rüya sahibinin bu kimseyi tanıması ile, bu kişinin hanesinde yaşanan huzursuzluğa ve sıkıntı verici sonuçlara delalet eder. Rüyada yıkılan ev görmek. Rüyada yıkılan ev görmek, rüyayı gören kişinin umutsuzluğa ve karamsarlığa düşeceğine, gayet güzel giden işlerinin bozulacağına, dolandırıcı ya da hırsıza kaptırılacak olan malla, çaresiz kalmaya ve planlarının işlemeyecek olmasına delalet eder. Rüyayı gören kişinin kurulu olan düzeni ve iş hayatının bir anda tersine döneceğine, yokluk yaşayacağına delalet eder. Rüyada yıkı evi tamir ettiğini görmek. Rüyada yıkık evi tamir ettiğini görmek, rüyayı gören kişinin uzun süredir kazanç kapılarını zorlamasına rağmen hiçbir umut ışığı bulamadığına, rüya sahibinin işsiz ve biçare kaldığına delalet eder. Rüyayı gören kişinin bu çaresiz ve umutsuzluğuna çare olacak olan haberlerin ve gelişmelerin yalanacağına tabir olunur. Rüyayı gören kimsenin elde edeceği bu kazanım ile hayatına yeniden çeki düzen vereceğine delalet eder.